Sanatsever Markalara hoş geldiniz. Üçüncü bölüm konuğumuz da yine çok değerli bir isim. Bu hafta Anadolu Hayat Emeklilik Kurumsal İletişim Direktörü sevgili Nihan Güney'i ağırlıyoruz. Nihan Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ederim kırmadığınız için.
Açıkçası ben de yani yaratıcılığa ve sanatın iyileştirici gücüne her zamankinden daha çok ihtiyaç duyduğumuz bugünlerde sanat üzerine konuşacak olmaktan dolayı da ayrıca bir heyecan duyuyorum.
Ne kadar güzel. Ben de aynı heyecanı taşıyorum. Ve tabii ki Anadolu Hayat'ın çok önemli ve çok değerli bir projesi var. Ben kısaca ondan bahsetmenizi isteyeceğim.
Hı hı.
Kadın Gözüyle Hayattan Kareler başlıklı bir sosyal sorumluluk projeniz var. Bu bir yarışma aslında. Kadınlara yönelik bir fotoğraf yarışması.
Evet.
Ama detaylarını sizden almak isterim. Ne zaman başladı? Çıkış başlığı, çıkış noktası neydi? Biraz bilgi verirseniz çok seviniriz.
Tabii, tabii memnuniyetle. Anadolu Hayat Emeklilik olarak kadınların sosyal, kültürel ve toplumsal gelişimine katkıda bulunacak projeleri hayata geçirmeye önem veriyoruz. Dolayısıyla hem ürün geliştirirken hem sosyal sorumluluk projelerimizi hayata geçirirken kadınlara öncelik veriyoruz. Bu amaçla 15 sene önce 2007 yılında Kadın Gözüyle Hayattan Kareler fotoğraf yarışmamızı hayata geçirdik. Türk kadınının yaratıcılığını fotoğraf sanatı aracılığıyla desteklemeye karar verdik. Kadınların dünyaya ve hayata bakış açılarını özgürce ifade edebilecekleri bir platform yaratmakta aslında amacımız. Hayata dair teması ile amatör, profesyonel tüm kadın fotoğrafçılara açık olan bir yarışma. Sadece kadınlar katılabiliyorlar. Ve Türkiye'de de kadınlara özel ilk ve tek fotoğraf yarışması olma özelliğini halen taşıyor. Aynı zamanda Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu Danışmanlığı'nda düzenlenen yarışmalar arasında da 15. yılına ulaşan tek yarışmayız.
Kutluyorum sizi bir kez daha.
<laughs> Teşekkürler.
Tabii bir noktada izleyicilerimiz şu soruların cevabını merak edeceklerdir. Bütün kadınlara açık dediniz ama burada herhangi bir atıyorum yaş skalası var mı?
Hı hı.
Ya da evet, bu detayları da alabilirsek.
Var. Tabii, tabii. 18 yaşını doldurmuş tüm kadınlara açık fotoğraf yarışmamız. Özellikle amatör ve profesyonel diyoruz. Bunun sebebi de yani herhangi bir hani ticari amaç güden bir fotoğraf yarışması değil. Aslında hani fotoğraf sanatına gönül vermiş, yeni başlamış kişilerin de katılabilmesine olanak sağlayan bir yarışma.
Zaten geçmiş yıllarda da fotoğrafa yeni başlamış, 1-2 yıllık mazisi olan kadın fotoğrafçılarımızın da ödüller, sergilemeler aldığını gördük. Bundan da ayrıca memnuniyet duyuyoruz.
Aslında onlara bir açıdan da ön ayak olmuş oluyorsunuz. Özgüvenlerini kazanmaları için destek olmuş oluyorsunuz. Çok kıymetli bence.
Evet, evet. İlham oluyor olmak hakikaten bizi çok memnun ediyor.
Çok değerli. Peki ödül sistemi nasıl? Yani ödül dağılımı ne şekilde oluyor ve jürileri kimlerden belirliyorsunuz?
Hı hı, hı. Tabii. Ödül şöyle, bir ilk üç ödülümüz var. Yani birinci, ikinci, üçüncü. Üç tane mansiyon ödülümüz var. Bu sene 15. yılımız olması sebebiyle 15. yıla özel bir ödül de koyduk. Bu kategoriyi ekledik. Onun dışında da sergilemeler, o sergileme alanlar oluyor. Toplamda 44 fotoğraftan oluşan bir seçki.
Harika.
Jüri üyelerimizden de bahsedeyim. Onlarla ayrıca gurur duyuyoruz. Çünkü Türkiye'de fotoğraf sanatına çok değerli katkıları olan hem fotoğraf sanatçıları hem akademisyenleri barındırıyor. İsterseniz kısaca bahsedeyim kendilerinden.
Çok her yıl değişiyor mu? Sabit isimlerden mi oluşuyor? Önce onu sorayım.
Şimdi şöyle birkaç ismimiz var ki uzun yıllardır bir aradayız. Arada değişen jüri üyelerimiz de oluyor. Bu sene yani 2021 yılı için birlikte olacağımız jüri üyelerimizin isterseniz isimlerini paylaşayım sizinle.
Çok sevinirim.
Profesör Güler Ertan zaten ilk günden itibaren <laughs> bizimle olan, yani 15. yılına giriyor jüri üyeliğinde jüri üyemiz. Kendisi Türkiye'de fotoğraf alanında profesör unvanı alan ilk kadın akademisyendir aynı zamanda. Arel Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı. İzzet Kehribar çok değerli bir fotoğraf sanatçımız biliyorsunuz. Uluslararası Fotoğraf Federasyonu EFIAP unvanlı, Legion d'Honneur nişanlı. Dolayısıyla İzzet Bey de uzun zamandır bizimle birlikte jüride. Profesör Nihal Kafalı, Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Fotoğraf Bölümü öğretim üyesi kendisi. Yusuf Darıyerli, fotoğraf sanatçısı. Ve ben şirketimizi temsilen jüride yer alıyorum.
Siz de var.
Benim de 11 yıldır jüri üyeliğim var yarışmada. Bu çok değerli fotoğraf sanatçıları ve akademisyenleriyle jüride yer almaktan büyük bir keyif duyuyorum. Kendimi çok şanslı hissediyorum ve onlardan da çok fazla şey öğrendiğimi düşünüyorum.
Çok şanslı.
Böyle jüri üyeleri. Evet, evet, ben de öyle hissediyorum.
Peki, şeyi de merak ediyorum tabii. Şimdi başvuru yapan kadınlar en çok hangi bölgelerden başvuru yapıyorlar? Ya da hangi alanlarda fotoğraflar daha çok geldi size?
Evet. Şimdi yani tabii her sene değişiyor ama Türkiye'nin dört bir yanından katılımcılarımız var. Dolayısıyla hani bir genelleme yapmam zor ama her ilinden yarışmaya başvuru alıyoruz. Bazı iller var ki fotoğraf konusunda çok aktifler. İşte fotoğraf kulüpleri var, çeşitli organizasyonları var. Oralardan daha fazla başvurular aldığımız oluyor. Ama neredeyse her ilinden diyebilirim.
Ne kadar güzel. Türkiye'nin birçok bölgesinde tanınan ve bilinen bir proje anladığım kadarıyla. Yani sadece İstanbul, İzmir, Ankara gibi şehirler değil, Anadolu'ya da yayılma özelliğini taşımış bir proje.
Evet. Evet. Hadi.
Bu açıdan sormuştum bu soruyu. Çünkü çok kıymetli bölgelere de ulaşabilmek, dokunabilmek oradaki kadınlara, oradaki hayatlara.
Evet. Evet. Evet, çok haklısınız.
Evet. Peki bu yıl devam edecek yarışma. Bu yılki konseptinizle ilgili bilgiler verebilir misiniz bize? Çünkü geçen yıl malum çok etkinlikte olduğu gibi ne yazık ki, çünkü kültür sanat başta çok etkilendi pandemiden.
Tabii. Evet, elbette.
Siz de bu sosyal sorumluluk projesini dijital olarak gerçekleştirmek zorunda kaldınız.
Hı hı.
Bu yılki planlama nedir ve konseptle ilgili bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Yani yarışmamızın başlangıcından bu yana dereceye giren ve sergilenen fotoğrafları sergiliyoruz. Fotoğraf severlerin beğenisine sunuyoruz. İstanbul başta olmak üzere çeşitli illerde fotoğraf severlerle buluşturuyoruz. 2020 yılında ne yazık ki fiziksel ortamda bir sergi açmamız mümkün olmadı pandemi sebebiyle. Ama bahsettiğiniz üzere dijital ortama taşıdık sergimizi. Bundan da çok memnunuz çünkü çok daha fazla kişiye ulaştık. Çok iyi geri dönüşler aldık.
Dijital olması sebebiyle mi?
Aynen öyle. Çünkü zaman yer bağımsız, istedikleri an girip gezebilecekleri bir sergi oldu. Dolayısıyla pandemi günlerimizi geride bıraktığımız zamanlar için yine dijital devam ettirmeyi hedefliyoruz. Her zaman olacak hayatımızda bundan sonra. Ama 2021 için fiziksel ortamda bir sergileme yapar mıyız? Pandemi koşullarına göre değerlendirmemiz gerekecek.
Şeyle ilgili, başvuruyla ilgili de 10 Mart'a kadar yarışmamıza başvurulabiliyor. Dolayısıyla halen epeyce zaman var. Evet. Anadoluhayat.com.tr'den ve Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu sitesinden başvurular dijital olarak yapılıyor zaten yıllardır. Dolayısıyla yani 15. yıla özel bir takım farklı faaliyetlerimiz de olacak. Biz aslında bu sergilediğimiz eserlerin ölümsüzleştirmek için bir katalogda da buluşturuyoruz bu eserleri. Yine devam edeceğiz buna ama bir 15. yıl özel kataloğu yapmayı hedefliyoruz. Onun dışında ödül kategorimize biraz önce de bahsettiğim gibi bu yıla özel 15. yıl özel ödül kategorisi de ekledik. Dolayısıyla bu sene biraz daha fazla ödülümüz <laughs> olacak. Onun dışında sonuçlarımız da 8 Nisan'da açıklanıyor.
8 Nisan'da
Onu da paylaşabilirim web sitemizden.
Peki bir konsept var mı? Yani başvuru yaparken kişiler belli bir konsepte fotoğraf gönderme zorunluluğu var mı?
Evet. Tabii, temamız hayata dair. Biz bu temayı 2009 yılından beri kullanıyoruz. Bunun sebebi de çok daha geniş kapsamlı bir tema olması. Dolayısıyla birçok konuda fotoğraf gönderebiliyor yarışmacılar. Dolayısıyla yine aynı konsepti devam ettireceğiz.
Hayat.
Evet, renkli fotoğraflarla katılınıyor yarışmamıza. Monokrom ya da sepya fotoğraf kabul edilmiyor. Ama onun dışında başka bir kısıtlama yok. Aynen devam edeceğiz. Yani 15 yıldır <laughs> yaptığımız gibi bu sene de aynen aynı temayla devam.
Çok güzel. Peki tabii fotoğraf çok önemli hayatımızda. İşte gazeteciyim ben. Bizim mesleğimizde de çok önemli fotoğraf. Olmazsa olmazıdır mesela haberin.
Evet.
Aslında fotoğraf belgedir, arşivdir, anıdır, geçmişimizdir, geleceğimizi ışık tutandır belki.
Evet.
Çok önemli bir yeri vardır. Fotoğrafa önem veriyor olmanız gerçekten çok kıymetli. Ama Anadolu Hayat Emeklilik olarak sanatın başka alanlarına da eğilim gösterme gibi bir hedefiniz var mı? Atıyorum müzik, atıyorum sinema, tiyatro, sergi.
Hı hı.
Böyle bir düşünceniz var mı? Bunlar konuşuldu mu hiç?
Evet, yani biz bunu daha önce de bahsettiğim gibi 2007 yılında hayata geçirdiğimizde bu yaratıcılık dünyasında hangi sanat dalını seçelim diye düşünürken fotoğraf sanatını belirledik. Çünkü daha kolay icra edilir bir sanat ve hani kendinizi geliştirebileceğiniz, kolayca geliştirebileceğiniz bir sanat dalı. Dolayısıyla burada uzun yıllar emek vererek bu sürdürülebilirliği devam ettirmek amacımız. Başka bir sanat dalı düşünmedik ama biz biliyorsunuz bir İş Bankası grubu şirketiyiz.
Evet.
Dolayısıyla biz zaten hani genlerimizde kültür ve sanata çok ciddi emek sarf eden bir gruptan geliyoruz.
Evet. Türkiye'nin en fazla sanata yatırım yapan bankası İş Bankası.
Orada
Yani böyle bir avantajı.
evet, evet, aynen. Dolayısıyla yani böyle bir sanat dalı seçmemizin de sebeplerinden elbette ki biri de oydu. O yüzden hani grup olarak baktığımızda zaten çok fazla sanat dalına destek verir konumdayız.
Ben tabii yavaş yavaş röportajımızı noktalamadan önce şunu da konuşmayı çok istiyorum sizinle. Çünkü bu sanatsever markalar röportaj dizisini başlatma nedenim bu benim. Siz de yakından takip ediyorsunuzdur eminim. Kültür sanat camiasının bileşenleri, sanatçılar çok zor şartlar altında yaşamlarını sürdürmek zorunda kaldılar. Mesleklerini icra edemediler. Birçok sanat dalı da ne yazık ki şu an maalesef ki unutulma noktasına doğru ilerliyor. Bu insanları, bu sanat dallarını yaşatabilmek için unutturmamak adına ve onlara güç vermek, onların yanında olduğumuzu hissettirmek, bir nebze de olsa özgüvenlerini tekrar ayağa kaldırmak için ne gibi mesajlar vermek istersiniz? Çünkü sanat ve sponsor ilişkisi de çok önemlidir kültür sanatın o ülkede devam edebilmesi için. Ki bir laf vardır aslında, sanatın sponsoru değil, sponsorun sanata ihtiyacı var diye çok kıymetli bir laf vardır. O yüzden son konuşmamızı bu konu üzerinde yaparsak çok mutlu olurum.
Tabii memnuniyetle. Hepimizin hayatını derinden etkileyen pandemi aslında en önemli özelliklerinden biri insanları bir araya getirmek olan kültür sanat dünyasında tabii ki çok etkiledi, haklısınız. Tiyatrolar, sinemalar, müzeler, daha birçok kurum ve sanatçı aslında faaliyetlerini uzun bir süre ertelemek ya da iptal etmek zorunda kaldı. İnsanlarla etkileşimi koparmamak için dijital platformlarda yaratıcı yöntemler, çözümler geliştirildi buna bağlı olarak.
Dolayısıyla bu zor günlerde kültür sanat en büyük aslında birleştirici ve iyileştirici güçlerden biri de olarak öne çıktı. Yerel ve uluslararası birçok kültür kurumu arşivlerini dijital ortamda izleyiciye açtı. Müzisyenler sosyal medya üzerinden konserler verdi. İşte sanatın dijitalde daha görünür olması aslında bence salgının bize bir hediyesi de oldu aslında bir yandan bakarsak. Elbette bizzat o atmosferde olmanın hani tadını vermiyor ve hani çok uzak kalmamaya gayret etmek amacıyla bu dijital platformlardan yararlanıyoruz elbette. Ama insanların iyi hissetmesi için sanatla daha çok iç içe olmaya ihtiyacı var özellikle bu dönemde. Bunun için de bence toplumun her kesiminde bir dayanışma örneği sergilenmesi gerekiyor. Yani bu sadece işte devlet, sadece özel sektör gibi değil ama özel sektörün kurumsal sosyal sorumluluk projelerinde sanata kaynak ayırması gerekiyor. İşte devletin sanatı teşvik etmeyi sürdürmesi ve bir de bence önemli bir kısımda sanatseverlerin pandemi öncesi dönemde olduğu gibi sanatsal faaliyetlere katılıyormuş gibi online platform etkinliklerine de destek olması gerekiyor. Yani bu sadece kurumlar tarafından yapılacak bir aksiyon ya da destek değil, aynı zamanda sanatın icrasından memnun olan <laughs> sanatseverlerin de katkısını gerektiriyor. Anadolu Hayat Emeklilik olarak biz de faaliyetlerimizi tabii ki bu gelişmelere göre şekillendiriyoruz. Ama tabii ki dileğimiz yani bir an önce kamusal alanlarda sağlıkla, sanatla dolu günlere geri dönebilmek. Dolayısıyla bence bu her katmanda destek gerektiren bir konu.
Evet, çok kıymetliydi gerçekten sözleriniz, verdiğiniz bilgiler. Biz takip etmeye devam edeceğiz. Kadın Gözüyle Hayattan Kareler Sosyal Sorumluluk Projesi'nin yarışmasını da takip etmeye devam edeceğiz. Ben bir kez daha size çok teşekkür ederim. Kırmadınız, çok değerli, çok kıymetli bilgiler aktardınız. İnşallah tekrar ağırlamayı çok isterim sizi.
Ben de çok teşekkür ediyorum bu keyifli sohbet için. Sağlıklı, sanat dolu günlerde en kısa sürede gelmesi dileğiyle diyorum İnşallah.
Evet, çok sağ olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İyi yayınlar.